Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün 180 saniyelik bir video çekeceğim. İki tane labubumuz var. Yani labubu açacağız. Meşhur oldu dünyada. Şimdi böyle iki tane aldık. Yani böyle iki tane aldık. <laughs> Şimdi açış yapacağız. Hangisini açalım? İlk öncelikle ilk bunu açalım. Güzelmiş. Çok güzel bir şeydir. Yani. Çok çok güzel. Şapkasını çıkarttık. Arkadaşlar çok güzel mağara çıktı. Dişleri nerede? Dişlerini biraz şey koymuşlar. Biz bundan artık her şeyi yaparız. Şapkan da çok güzelmiş. Kafan kel olmasaydı iyi olacak. Kafan niye şapkan çıktı? Şimdi böyle. Böyle videolar gelir labubumuzdan sizle. Bunu açtık. Kartı nerede? İçinde kartı da var. <gasps> Oh, İçinde kartı da var. Lan başka bir şey yok. Kartı da böyle ben bunlar biriktireceğim artık. Para biriktireceğim. Alacağım bunlardan. Şöyle çöpümüz şurada dursun. Kartımız da şurada dursun. Şimdi ikinci labubumuzu açıyoruz. Böyle labubu. Şimdi kaçalım. Çok güzel arkadaşlar, bunlar çok güzel. Kartı da şu kutumuz. Şu bilgiliği çok seviyorum ben, siyah ya. Hani biliyorum ben. Böyle yaklaştırayım. Böyle pembe olan bu da. Ay. Bu da pembe olan ya. Bunlar böyle. Bunlar da böyle. Ay. Arkadaşlar. Bir şey göstereyim mi size? Bak ikiz gibiler, gördünüz mü? Ay. Labubu, labu labu, labubu, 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 labubu. Üstünü çıkartabiliyoruz bunu. Yani, dur, bu videoyu erkekler de izliyor olabilir. O yüzden çıkartmayalım. La bu. Hadi bunları dönüştürelim. Bir iki saniye. Ay düştüler. Bunları dönüştürelim kartlarını. Kartları dönüşmez. Çok güzeller. Arkadaşlar bunlar çok güzel. Ben bunlarla uyuyacağım artık.